Merhaba arkadaşlar. Yeni gelen sirki duydunuz mu? Ha?
Ne sirki?
Harikalar sirki. Az ileride ormanın girişine kurmuşlar çadırlarını.
Aa,
Öyle güzel şeyler var ki gözlerinize inanamazsınız. <laughs>
İyi ama gidemeyiz ki. Bu çekicin başında beklememiz gerekiyor.
Ne kadar şanslısınız. Bugün gösterilerini yapıp hemen gideceklermiş.
Kulina buradan hiçbir yere ayrılmayın dedi.
Yazık. Çok yazık. Kırmızı pullu deniz kızını, havada saçlarından asılı kadını, ip cambazlarını, üç kollu adamı, mavi sakallı cüceleri göremeyeceksiniz demek.
Aa. Ben en çok filleri seviyorum.
Bu sirkte tam 10 tane turuncu fil var.
Aa, 10 tane mi?
<laughs> Gösterileri de muhteşem. <laughs>
Sen daha önce turuncu fil görmüş müydün? Yo, hayır.
Ne yapalım? Bundan sonra da göremeyeceksiniz. Görev görevdir. Hadi size iyi nöbetler.
Şoker. Arkadaşım, dostum.
Efendim.
Diyoruz ki sen biraz şu çekicin başında beklesen de biz 2 dakika gidip şu turuncu filleri görüp gelsek ha? <laughs>
Bilemiyorum. Aslında bazı işlerim var.
Ne olur lütfen Şoker, hadi.
Tamam tamam. Pekala çocuklar. Peki. Beni zayıf bir anımda yakaladınız. İyi kalpli olmamı kullanmıyorsunuz değil mi?
Yok yok yok.
Turuncu filleri görüp geleceksiniz değil mi?
Kesinlikle Şoker, kesinlikle.
Peki. Hadi gidin bakalım.
Çok teşekkürler Şoker. Çok iyisin.
Çok iyisin. <laughs> Huyum kurusun. Hadi çıkın bakalım. <laughs> Bunlar tam armut kafalı ya. Turuncu fil olur mu hiç? Fil dediğin kırmızı olur. <laughs> Benim olacak. Ah, of. Ha? Bu dönüyor ya. Ha? Oh. Ah, Kafam.
Turuncu filmiş, yalancı Şoker.
Ne olmuş buna böyle?
Şoker, sirk falan yokmuş. Bizi kandırdın.
Ben kimim? Neredeyim?
Hı?
Sen kimsin? Aa, çift görüyorum.
Ah, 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 ay. Ay.
Ne oldu?
<laughs> Ay şekerim, bu erkekler hep aynı. İlla her iş elimden gelir diye hava atacaklar.
Ay sorma ya. Mutfak su içinde kaldı.
Ah.
Ay bir de demez mi? Sakın tamirci çağırma, akşama halledeceğim. Ah, acaba bir sihir yapsam mı?
Sakın sakın ha. Erkekler kendilerinin işe yaradığını göstermek isterler. Kötü bile yapsa ona, ah ne güzel yaptın, ne kadar beceriklisin diyeceksin. Tamam mı nanacığım?
Hadi ya.
Hı ya.
Aa, bu arada Gepetto'nun çekici geldi mi?
Hı?
Ben de bir ara gelip baksam diyorum.
Geldi geldi. Sorma, gözüm gibi bakıyorum. Başına iki nöbetçi koydum. Sağlamda yani.
Aman iyi bari. Şoker uzak dursun yeter zaten.
Aha, ay hiçbir şey yapamaz o soytarı. Merak etme. <laughs> Ay, ay ne yapacak o? Aha.
Ah, oh, ay, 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 ah, ay, oh. Ah. Ah. İşte burada. Ah, demek sihirli pelerin ha. Çok ilginç. Sihirli pelerine sahip olursam çekice kolaylıkla sahip olabilirim. Bakalım ne yapabiliriz? Ah. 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 <laughs>